Oğlum ne oluyor?
Araya koydular.
Zamanla yani nasıl? O zaman bina var mıydı etrafında?
Bu yoktu ama alt tarafı vardı tamamen. Yani arazi arsası şeyin Ahmet Kasabı'nın o vermedi herhalde. Mecbur ona seviye çıktı.
Gerçekten benim ismim Can Rüstem Kolçak. Gerçekten çok ilginç bir yapı. Adam abdest alma yerine minareyi buraya sığdırmış camiyle evin arasına. Abdest alınmayacak yer içinde küçük bir yol yapmış. Oradan insanlar abdestini alıyor, suyunu içiyor, geliyor burada namazını kılıyor.
Bu yol nereden geçiyor?
Bu yol minarenin altından geçiyor. <laughs> Çok hoş bir tasarım gerçekten. İlginç. Türkiye'de herhalde çok az yerde bulunan bir şey. Gerçekten güzel yapmış adam. Ve bir de burası hani çarşı merkezi olduğu için, yer olmadığı için adam buraya almış. Yanına da evde inşa edilmişti zamanında. Sonradan cami yapıldığı için böyle bir tasarım oluşmuş. Çok hoş yani. Gerçekten yapanın ellerine sağlık.
Evet, minarenin altından geçtiniz.
Evet.
İçinden mi altından mı?
İçinden.
İlginç bir yapı ama.
Acı, çok süper.
Zamanla inşa edilirken herhalde düşünülmemiş, sonradan oyulmuş hiç öyle mi olmuş?
Evet. Zamanında yani dibinden tünel yapmışlar, içinden geçiniz diye.
Evet.
Ama güzel bir şey yani. Değişiklik, farklı, her şey güzel.
Binanın arasına niye sıkıştırılmış böyle?
Ya bu hazine mali, caminin mali olduğu için bu bina vatandaşın idi. Ahşaptan bina vardı buraya, bu tarafa gidemedi. Camiyi de ufaklamamak için minareyi mecbur dışarı aldık. Altından geçit yaptık. Bir de yani değişik olsun dedik yani. Bundan geniş adam geçemiyor bundan. Ha böyle yanlıkta geçiyorlar.
Yan geçeceğiz öyle mi?
He. Fazla kaba adam oldu mu böyle yan yan geçilecek.
Evet, geçelim o zaman, devam edelim. Şu anda çarşıya vardık değil mi?
Evet. Şu anda çarşıya vardık. Bir sessizlik var.
Ya bu minarenin dibinde nasıl yaptı bu minareyi?
Nasıl yapmışlar?
Ne bileyim ya, bunun dibinden adam geçiyor, çıkıyor bu. Böyle bir şey görünmemiş.
Hem de yani şey sıkıştırılmış böyle iki bina arasında.
İki bina arasında sıkışmış.
Yer mi yoktu acaba o zaman ya?
Vallahi ne bileyim.